Kızlar! Kızlar! Gördüm! Gördüm! Kaplanı gördüm! Yardım edin! Allah'ım! Yardım edin! Ah, kızlar! Gördüm! Burada! Geliyor arkadan! Neredesiniz? Ay! Ay! Ay gitti geçti.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Aa, bir şey oldu ya. Aa, Banu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Banu.
Kızlar!
Ne oldu?
Allah'ım!
Ne oldu?
Ne oldu?
Bülent Hanımcığım,
Ne oldu?
Ne?
kızlar ben yemin ediyorum kocaman bir kaplan gördüm.
Ne oldu?
Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Ay.
Allah'ım yemin ediyorum. Gelin en azından arabanın içinde olalım.
Aa, ne oldu? Ay.
Evet, ay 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 ben çok
Dur, koş koş.
Yok ya, dur ya.
korktum. Ay.
Kaplan diyor.
Nereden kaplan ya? Bu hayal gördü galiba.
Evet gelin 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 diyorum size.
Aa, kaplan diyor.
Ay, sen de sus be, ne kaplanı bu, kediyi görse kaplan zanneder. Hayali küçük Ali.
Aslanı gördüm yani, leopardı galiba. Böyle bir kafasını uzattığını gördüm. Allah'ım, Allah'ım, nasıl bir kaçışım var oradan. Nasıl bir kaçmak ama. Bülent, Safiye diye bağıra bağıra.
Gördüm diyorum size, en azından buraya oturun.
Ay. Ay ay.
Ay çok rahatsınız kızlar, gelsinize.
Nasıl
Aa.
Ya girsenize arabaya.
Ay gel Bülent Hanım bir.
Dur geliyorum ayol, dur. Nasıl gördün ya?
Aa.
Gördüm, kocaman bir kaplan gördüm.
Ay. Ay. Ay.
Acayip bir sesle huu yaptı.
Nasıldı?
Aa.
Ondan sonra birdenbire böyle kafasını gösterdi.
Ah. Huu, Allah'ım koru.
Evet gördüm.
Allah'ım esirgesin.
Ay, ay Allah'ım.
Uy, hemen kaçalım.
Ay en azından şuradan çıkmayalım.
Ne yapalım? Ay şuradan kaçalım.
Ayol buradan çıkmasak ne olacak?
Allah'ım o adam
Kapı yok, çerçeve yok, rüzgar esti yandan geçti modeli. Her yer açık zaten.
Ay.
bir şey arıyordu.
Gelip burada paramparça bütün bonfileler gidecek hepsi.
Allah'ım evet.
Aman Allah'ım.
Ay, acayip acayip hurultular, sesler.
Uy. Bizi yerler. Biz çok kötü yerler bizi.
Allah'ım. Hayır. Hayal görmüş olamam.
Paramparçamız kalmaz.
Yalnız.
Gördüm, gördüm. İnanın kızlar gördüm.
Ay.
Allah'ım.
Başım ağrı girdi.
Allah'ım.
Bak geldi, bir şey geldi.
Ay
Alo.
Ha, geldi gel.
araba geldi.
O adam,
Ay ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
evet.
Aa.
Kim geldi?
Ne bu, kim bu?
Ah çok şükür geldi bir araba.
Araba geldi.
Evet.
Oy çok güzel. Benim
Ah.
Alo.
kaşıntılarım tuttu.
Ne oldu?
Ay, ay.
Ay.
Benim
Ha?
Ay.
kaşıntılarım tuttu.
Öyle mi?
Hüf, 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 hüf. Nereden nereye binelim?
Ay.
Şu çantamı al.
Ay çok şükür. Bülent
Gel geç.
Çanta,
Hanımcığım.
Geç kızım, korkma gel.
çantayı, çanta.
Ay bebeğim, görsen sen onu.
Korkma kızım, korkma. Korkma gel.
Görseydin sen onu bebeğim.
Ay.
Ah.
Çocuğum korkmayın.
Allah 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 Allah.
Ay.
Bülent Hanım çantasını da unuttu burada.
Gel bırak.
Allah'ım.
Gel korkma.
Allah'ım.
Gel kızım.
Her şey bitti dediğim anda her şey bitti, her şey tamam dedim. Kurtulamayacağız buradan, mümkün değil dediğim saniyede o İngilizce bilmeyen Vietnamlı, o kızdığımız Vietnamlı gitmiş başka bir araba bulup getirdi. Yani o da bir şaka gibiydi. Bir mucizeydi. Yani o korktuğunuz anda o bir mucize oluyor. O böyle korkunun doruğunda çıktığınız anda o bir mucizeydi.
Allah'ım. Allah korudu beni. Gerçekten Allah beni korudu.
Beni de börtü böcek korudu.
Ah.
Yılanlar aşağıda.
Ay börtü böcek ne ki Safiye aslanın yanında, kaplanın yanında.
Oo. Ay parça.
Nedir?
Senin zaten o börtü böceklere gitmen hata.
Ay
Ah.
Ne yapıyorsun orada sen?
sorma.
Allah'ım.
Girdim vallahi billahi.
Ne yapıyorsun?
Sokacaktı beni bir şeyler orada
Ah.
Niye giriyorsun?
gene. Ne bileyim İmdat işte
Lüzumsuz.
Ya.
Ne imdatı be?
denize düşen yılana. Denize düşen yılana sarılır derler. Ben de onun gibi oldum.
Ay Allah sana akıl fikir versin. Ormanda neyi bulursun? Kimi bulursun?
Ha, ne bulacaksın ormanda?
Bir de Bülent Hanım'ı yalnız bırakmışsın.
Ay ne yapayım?
Ya boş ver ya bana.
Ay ben yukarıda bir şey bulurum yol dedim.
Ay insan arıyorum ayol. Baksana her yerimi soktu bir böyle şeyler, ısırgan otları, şeyler, böcekler.
Ay ısırgan otu diyorsunuz. Ben aslana yem oluyordum diyorum.
Ya bırak siz hastasınız, siz hastasın yani. Isırgan otu keşke soksa.
Aslanın dişlerine yem
Ay
Ondan sonra görürdün.
oluyordu.
yılan var ya, Allah esirgesin ya.
O kalçalarımız şeyin ağzında bonfile gibi kemirir dururdu
Ya.
Allah korusun ya.
üçümüzü de.
Biz bir safari yaptık ama Allah, bir daha onu yaşamak istemem. Çok korktum, çok. Aman Allah'ım çok korktum.
Ay hadi götür bizi Allah aşkına.
Hello, let's go. Go.
Let's go hadi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.